Fikriniz Olsun kanalımızdan herkese merhaba. Bugün etli nohut yemeği yapıyoruz. iki yüz elli gram kuşbaşı doğranmış etlerimizi alıyoruz. Ortalama bir küp şeker büyüklüğünde tekrardan doğruyoruz. Etlerimizi doğradıktan sonra bir adet havuç. Havuçlarımızı da aynı şekilde ortalama küp şeker büyüklüğünde doğruyoruz. Bir adet soğan. Olabildiğince ince ince kıyıyoruz. dört diş sarımsak. Bir sarımsak ezici yardımıyla eziyoruz. Sonrasında tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Bir fincan sıvı yağ ilave ediyoruz. Sıvı yağımız yeterli ısıya ulaştıktan sonra etlerimizi ilave ediyoruz. Etlerimizi kavurup rengi döndükten sonra soğanımızı, havuçlarımızı ve sarımsağımızı ilave ediyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Bir dolu yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığından az biber salçası ilave ediyoruz. Salçalarımızın kokusu çıkana kadar tekrar kavuruyoruz. Baharatlandırıyoruz. Son olarak rendelenmiş bir adet domates ilave ediyoruz. Ve üç su bardağı haşlanmış nohut ilave ediyoruz. Karıştırdıktan sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Nohutlarımızın üzerine geçecek kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz hazır. Deneyenlere afiyet olsun.